Evet arkadaşlar, bugün size nasıl tarım yapılacağını göstereceğim. Lazım olan eşyalar tohum, çapa, blok. Blok gerek yok aslında ama mesela şöyle çevresini sarmak için yapacağım onu. Bir de su kovası, bir de toprak. Şimdi ilk önce bloğumuzu böyle koyuyorum. Büyüklüğü sizin isteğinize kalmış bir şey. Ben büyük yapacağım bunu. Böyle bu büyüklükte yaptım. Ardından şurayı kazıyoruz. Şöyle. Sadece çevresini kazıyorum fark ettiyseniz. Şu an toprak koyacağım yeri kazmadım. Şöyle suyu akıtıyoruz ki tarım yapacağımız yer sağlam olabilsin. Şöyle yapıyoruz. Toprak koyuyoruz. Yaptık. Şöyle. Evet, birazcık konuşmadım, özür dilerim sizlerden arkadaşlar. Topraklarımızı koyuyoruz. Ardından çapa alıyoruz. Çapamızı alıyoruz, aldığımız çapayı. İstediğiniz çapa olabilir. Aynı görevi görüyor. Ben demir çapa almayı tercih ettim. Ve sağ tuşla etkili hale getiriyoruz. Yani tarımı etkin hale getiriyoruz. Mesela şimdi tohumu buraya koyabiliyoruz. Fakat tohumu buraya koyamıyoruz. Çünkü tarımı etkin halde değil. Bunu çapa sayesinde sağ tuşa basarak çapa sayesinde yapabiliyoruz. Şimdi Ardından bütün hepsi geldikten sonra mesela tohum. Diyeceksiniz ki bir tek tohumlar mı oluyor? Hayır. Mesela şimdi fidan alayım. Huş fidanı, ladin ağacı fidanı ve orman ağacı fidanı aldım. Şimdi bir sıra huş fidanı. Ardından ladin ağacı fidanı. Orman ağacı fidanı. Ardından tohum. Sürekli tohum ekiyorum. Nedenini söyleyeyim. Saman veriyor. Böyle ineklerimi falan doyurabiliyorum o samanla. Bakın ördek girmiş şimdi. Çapayla oraya vurdurayım sana. Terbiyesiz tavuk. Kaçmaya çalışıyor da. Şimdi şurayı kıralım. Kaç. Şöyle. Tavuk aldık. Evet bakın. Şimdi yapıyoruz. Ben iki katlı yaptım. Hemen bitsin diye. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar benden. İyi günler.